Beş yıldır eşinin mağazadan çıkmasını bekliyor.
Valla fondöten alacağım diye girdi, çıkmadı. Kişisel bakım mağazaları, eşlerimizi geri verin ya.
Olay nasıl oldu?
Mağazadan indirim mesajı geldi. O gün eşimi son görüşüm ki o gün bugündür içeride. Eşim.
Seninki kaç yıldır içeride?
Beş.
Neden girdi?
Fondöten. Seninki?
Cilt bakım.
En kötüsü ya.
En kötüsü.
Allah kurtarsın.
Sağ ol sağ ol. Çıkmadı, hala çıkmadı, bekliyorum. Her gün buradayım.
Eşinizden haber alabiliyor musunuz?
Valla kredi kartı ekstrelerine baktıkça haberi geliyor. En son cilt bakım reyonundaymış. En korktuğum reyon. Seni çok seviyorum eşim, çık oradan. Çocuk diyor, baba diyor, annem diyor, nerede diyor. Anne diyorum uzaklara gitti diyor. Annem makyaj malzemesi almaya gitti diyemiyorum. Fondöten almaya gitti annem. Önce rujla başladı. Sonra tırnak törpüsü vesaire, evden gizli gizli kaçıp mağazaya gelmeye başladı. Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını bu lipstiklere, kaş düzelticilere verdik. Ya hem paramı kaybettim hem kanımı kaybettim. Mali açıdan da çöktüm. Ben bittim ya. İçeride o kadar çok değişiyorlar ki yani bambaşka bir insan oluyorlar. Geçen arkadaş başka bir arkadaşın eşini almış. Yani o kadar değişmiş ki tanıyamamış yani. Belki benim eşim çıktı. Makyajından ben tanıyamadım. Belki çıktı eşim benim. Şimdi belki kim bilir nerede. Kişisel bakım mağazaları, eşlerimizi geri verin ya.